Hiçbir şey boş yere değil. Her şeyin bir nedeni var.
Biz toz koparanız, unutmayın. Bir kere düşüp bin kere kalkmanın bir yolunu buluruz evvelallah.
Ben Castor. Bu benim insanla savaşım.
Neredeyiz biz ya?
iki bin yüz ellidesiniz.
Kaç bin yüz elli? Biz şu an gelecekte miyiz?
Biz Ay'a mı gittik?
Aynı zamanda Mars'a da gittik.
İnsanlık yok olurken biz var olacağız.
Salih hocanızın size ihtiyacı var.
Salih Hoca mı?
İskender, geçmiş geleceği sizin sayenizde ben olacak. Al bunu. Ne baba? Sırra sizi ulaştıracak olan anahtar bu.
Yaşadığımız her şeyin bir manası var. Bu her şeyin üzerindeki mana ne? Bizim ilk önce Castor'u bulmamız gerekiyor.
Aslında bir yolu var. Fısıldayanlar. Bir adam ararız. Nerededir? Ne yapar? Hepsini bilmek isteriz.
Sırların sırrının açığa çıkması ancak nefesle olur.
Ne garip bir mağara bu ya. Taşlara baksanıza.
Castor ve adamları. Sanırım büyük savaşımız başlıyor arkadaşlar.
Tüm insanlığın sonu.
Biz yalnız değiliz. Şuraya bakın.
Saldırın!